Yani bentleri geçtikten sonrasında sekizinci kilometreden yan yola işaret ediyor.
Yani?
Yanisi ne oğlum? Bulduk işte.
Oğlum işte bu be. Süper be. Anladın mı?
Ay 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 tamam tamam.
Anladın mı?
Evet evet tamam.
Galip abi, Seni bir kere öpmek istiyorum abi.
Evet. evet, evet.
Aa, hayır hayır hayır.
İstiyorum ama.
Hayır olmaz.
Bir kere ya.
hayır, Hayır, hayır.
Galip abi. Galip abi vallahi öpeceğim.
Evet, evraklar da tamam. Teşekkürler.
Sen iyi misin?
Evet efendim, sağ olun.
Bir şeye ihtiyacınız olursa direkt bana gelin, tamam mı?
Tamam, teşekkürler.
İyi miyim merak etmeyin. Görüldüğü kadar kötü değil.
Oktay Bey.
Aa, Nursel sen niye geldin? Ya hiç olmazsa bugün istirahat etseydin.
Fena olmazdı ama evde de rahat vermediler.
Ha, medya değil mi?
Polis ısrarla sizi soruyorlar.
Bir de onlarla uğraş şimdi. <laughs> Başka?
O kadar.
Tamam.
Teşekkürler.
Kuzey bu taraf değil mi?
Evet, evet.
üç K inş. İşte bu bilmece. K kuzey demek. Ee, inş ne acaba? Ya, haritadan başka her şeyde benziyor.
Sizce kaç yaşında?
Bir otuz var mıdır?
En fazla yirmi beş oğlum, baksana.
Ne yirmi beşi oğlum? Kadının zaten on yaşında oğlu varmış. Hesapla. E ne yaptı bu kadın? Gidip on beşinde mi doğurdu çocuğu?
Onun bir yirmi sekizi var en az.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın hamile kaldığında daha sen ben kısa pantolon giyiyorduk. Oradan hesaplayın.
Yaş beni bozmaz abi. O da benden hoşlanıyor.
Allah Allah.
Bakıyor ara sıra böyle.
Vallahi yakışır sana. Ben tamamen arkandayım. Hem böyle çok tatlı romantik bir çift olursunuz. Kaykay falan yaparsın ona.
Oğlum birinizin telefonu çalıyor, açsanıza.
Benim değil vallahi.
Aa, lan bu
Nereden çıktı lan bu?
Bu adamın.
Hangi adam?
Ölünü.
Ölünü mü?
Oğlum ne bağırıyorsun? Herifin telefona ihtiyacı yoktu. Ben de aldım.
Oğlum sen manyak mısın? Bizi içeri mi atlayacaksın?
Dersen şunu.
Heh, alo Maho. Neredesin arkadaşım? Neden aramıyorsun?
Ee, şey, telefonun şarjı bitti, yeni açabildim.
Neyse neyse. Ne yaptın? Gömdün mü paketimizi?
Ha, gömdüm gömdüm. De doğru yere mi gömdüm onu bilemedim. Bak ne diyeceğim. Sen şu doğru noktayı bana bir daha söylesene.
Kimsin lan sen?
Kimsin sen de? Ben senin yeni ortağınım aslanım. Bundan sonra benimle iş yapacaksın.
Maho nerede?
Boş ver şimdi Mao'yu. Önce iş. Harita elimizde.
Ne? Harita mı?
Aynen öyle. Paranın gömülü olduğu yeri bulmak üzereyiz. Bak, eğer aklını başına toplarsan payına düşeni alırsın. Yoksa avucunu yalarsın, anladın mı?
Lan. Anlamadı. Kapattı.
Oktay Kaplan.
Hı?
Başkomiser İzzet Merdan. Bu da komiser Ahmet Tekin. Sizinle biraz e, görüşmek istemiştik.
Vallahi dünden beri konuşmadığım polis kalmadı başkomiserim. Yani benim bu arada şube çalışanlarıyla ilgilenmem, genel müdürlüğümüzden ve müfettişlerimizden gelen soruları da cevaplandırmam gerekiyor.
Fazla vaktinizi almayacağız. Bazı şeyler bulduk.
Hmm.
Aa, Süslü Taci. Taceddin Kaplan. Evet, soyadı Kaplan'dı. Var mı bir akrabalık?
Aynı ana babanın oğullarıyız maalesef.
Peki bu adamı tanıyor musunuz?
Hayır, şey soygunculardan biri mi?
<laughs> Ben nereden bilebilirim ki? En yakın siz gördünüz.
Hem de ne yakından görmek yani kafama bir tabanca dayanmış, kasayı açmakla meşguldüm. Bunu yapan şahsiyeti daha yakından gördüm haliyle ama maalesef ikisinde de maske vardı.
Sağ olun, e, soracaklarımız bu kadar.
Bu şey e, güvenlik görevlisinin vurduğu arkadaş mı?
Hayır, bu vurulmadı. Kalp krizinden öldü. Otoparkta cesedini buldular arabanın içinde.
Kalp krizinden. Allah Allah. Neyse yani kusura bakmayın çok yardımcı olamadım size.
Sağ olun, var olun. Ee, bize müsaade.
Bir saniye. Ee, peki bunun dışında bu olayla ilgili aklınıza gelen başka bir şey var mı acaba?
Maalesef.
Bu konuda aklınıza bir şey gelirse lütfen hiç çekinmeden yirmi dört saat beni arayabilirsiniz. Kartvistim benim.
Tabii.
Telefonunuz gelirse sevinirim.
Ben de bir şey sormak istiyorum. Lavabo nerede acaba?
Koridorun sonunda ama şu anda çalışmıyor.
Siz ihtiyaç halinde sorunuzu nerede çözüyorsunuz?
Çıkışta çaprazda hemen bir lokanta var, oranın tuvaletini kullanıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Başka sorum yok. Ee, başkomiserim sizinle dışarıda görüşürüz.
Ya Berk, bak akşam olacak neredeyse ya. Bu herif bir şey bulamayacak işte. Evimize dönelim bari.
Ay. Çok sağ ol. Çok centilmensin. Sen daha çok titriyorsun. Al.
Ha yok yok ben üşümem. Of bu havalar tam bana göre. Komando komando. Koşalım mı biraz? Isınırsın.
Yok canım, koşmayalım. Sen al, ben arabada ısınırım.
O, olur olur arabada olur.
Al şunu, al, al.
Ee, çakma komando. Sen koş bakalım. Marş marş. Hülya'cığım buyur.
Aa, çocuklar.
Ya kusura bakmayın, ben işin içerisinden çıkamadım. Hocanız çıtayı biraz e, yukarıya koymuş. E, isterseniz hocanızla konuşabilirim.
Ha, yok ya onu biz hallederiz. Biz konuşuruz onunla.
E, olmayınca olmuyor demek ki.
Aa, Hülya kamyondaki yazıyı gördün mü?
Evet, onlar üçüncü köprü inşaat kamyonları işte.
Söylesene, boşuna vakit kaybettik. üç K inş, üçüncü köprü inşaatı demek. Eh, bulduk sayılır. Hadi devam.
Dur abi tam neyi bulduk şimdi? Bu K O neresi oluyor yani?
K O yani daha ileride olabilir. Hadi.
Ha kum ocağı.
Oğlum Berk orada lan işte çarpı.
Oğlum çarpı lan bu. Bulduk oğlum, bulduk lan bulduk.
Beyler yaşadık yaşadık.
Harika, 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 harika.
Beyler üçümüz de yırttık lan yırttık.
Oğlum köşeyi döndük.
<coughs> Şey sınıfı geçtik sınıfı. Ya Derviş abi. Büyük adamsın abi. Çok teşekkür ederiz. Yani sen olmasan mümkün değildi abi. Babamın senin hakkında anlattığı her şey doğru çıktı abi. Yani çatlaklıklar falan da doğru da iyi şeyler de doğru. Çok teşekkür ederiz.
Ee, babanın senin hakkında söyledikleri de doğruymuş. Ertan unutma.
Unutur muyum abi? Beyler sıkı iş çıkardık. Hadi ben sizi evlere bırakayım.
Ee, fotoğraf çekmediniz.
Ha fotoğraf fotoğraf. Aptala bağladık ya.
Yakından çek, hoca inansın. Oğlum yakından çek, yakından hoca inansın.
Ya bulduk lan. Şuna bak şuna.
Beyler, beyler. Para bir yere kaçmıyor. Gelin gidelim buradan. Hadi.
Galip, keyfin yerinde bakıyor.
Ah, yani operasyon sonrası rahatlığı diyebiliriz.
Önemli bir olay mıydı?
Evet, çok.
İyi gitmiş anlaşılan.
Hem de nasıl?
Merak ettim, anlatsana.
Aslında